Evet, selam arkadaşlar, günaydın, hayırlı sabahlar. Kuşlarımızın en çok ölüm nedenlerinden biri olan kuruma hastalığı hakkında size çok kısa bilgiler vereceğim. Muhabbet kuşlarında kuruma hastalığının belirtileri nelerdir öncelikle? Belirtileri kuşlarımızın ishal olması çok önemli. Bu ishal e, kuşumuz geçmeyen bir ishali varsa mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. E, bunun haricinde halsizlik ve özellikle tüylerini kabartıyorsa buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tüylerini kabartan kuşlarda da mutlaka halsizlik, e, yemek az yemesi, bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki neden olur bunlar? E, nedenleri de çok çok önemli. Bunlara çok çok dikkat edersek bu hastalıklardan kuşlarımızı koruruz. Öncelikle kafes temizliğine çok önem vermemiz gerekiyor. Mutlaka haftada en az üç kere kuşlarımızın kafeslerini temizleyeceğiz. Sularını her gün mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Özellikle sularına damla damlatıyorsanız o damlalı suları yirmi dört saat içinde mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Ve yasaklı yiyecekler. Arkadaşlar, muhabbet kuşlarının yememesi gereken yiyecekleri e, mutlaka ve mutlaka vermememiz gerekiyor. Özellikle tuz, e, asitli yiyecekler ve içecekler, e, şekerli yiyecekler ve e, içecekler. Bunlardan kuşlarımızı uzak tutarsak daha uzun yaşamasını sağlarız. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.